Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, şu görüntülere çok iyi bakın. Eski yönetim yüzlerce eser yaptı. Kentsel dönüşümde binlik planları yapamadığı için adeta altın tepside Üsküdar'ın mührünü yeni başkanımız Sayın Sinem Dedetaş'a hediye etti. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkanımızın yapması gereken birinci işi kentsel dönüşümün önünü açmak. Binlik planlar sözü verilmişti. Dört ay geçmesine rağmen henüz binlik planlardan ses yok. Parsellerin ifraz olması gerekiyor. Onunla ilgili yeni çalışmalar başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Hep şunu söyledik. Üsküdar'ın kaderi kırk elli yıl önceden çizilmiş. Gelişi güzel binalar yapılmış. Kentsel dönüşüm çok kolay değil. Bakın Kiraztepe'de üç yüz dönümlük bir arazide yaklaşık üç bin tane daire beş altı yıldır bitmiyor. Devletimizin, hükümetimizin, bakanlığımızın, belediyemizin büyük katkısıyla yapılan kentsel dönüşüm henüz bitmedi. Çok kolay değil. Yine söylüyorum. İnsanları ikna etmek kolay değil. Çok zor. Ama bizim bir gerçeğimiz var. Deprem kapıda bekliyor. Hiçbir mazeret üretemeyiz. Hele hele Üsküdar Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi aynı parti. Meclis çoğunluğu onlarda. Zaman kaybına tahammül olmadan mutlaka parsellerin ifraz olması gerekiyor. Bakın biz bir örnek çalışma yaptırdık. sekiz yüz iki ada dokuz parselde belediyemizin taslak olarak on iki parsele bölmesini biz tam otuz sekiz tane parsel yaptık. Yine Kandilli mahallemizde bulunan dokuz yüz otuz yedi dokuz parsel otuz sekiz dönüm belediyemizin bir çalışması altı parsel. Biz onu yirmi dört tane parsel çalışması yaptık. Bunlar hepsi bilimsel çalışma. Bunun aynısını belediye meclisinden geçirin, hayata hemen kentsel dönüşüme başlayın. Bakın kardeşlerim, müstakil parsellerde görüyorsunuz inşaatlar nasıl oluyor? Tıkır tıkır oluyor değil mi? Kentsel dönüşümün önünün açılması için de hisseli olan parsellerin mutlak binlik planları yapılması lazım.
Yolları satan değil, yolları açan bir yönetim anlayışıyla bu işi çözeceğiz. Tabii ki belediyeler satın alma da olacak, satacaklar da ayrı olay. Ama biz hem müteahhitlerin önünü, hem inşaat firmalarının önünü, hem de insanların, vatandaşın önünü açmamız lazım. Belediyemizin asli görevi şu: hisseli olan parselleri bölecek, mülkiyet sorunu çözecek. Siyasi rant uğruna, oy uğruna aman dokunmayalım derseniz sadece dört yıl beş yıl görevde kalırsınız. Ama biz bu planları çözeceğiz, çözmeye başladık, kentsel dönüm, dönümün önünü açtık derseniz Sayın Başkanım yirmi yirmi beş yıl Üsküdar'ı yönetme mührü sizde olur. Bir şey daha söyleyeyim. Üsküdar'ın bütçesi büyük şehirden daha çok olur. Yeter ki imara açın. Üsküdar'ımıza yüz milyarlarca lira yatırım gelir. Şunu söylüyoruz. Deprem olmadan binaları yenilemek mi daha karlı, yoksa deprem olduktan sonra binaları yenilemek mi daha karlı olur? Peki ya can kaybı? Deprem kapıda bekliyor. Buradan Sayın Başkanımıza, yönetime haber veriyoruz.